Önce isterseniz e, Dilber Çelik'e kulak verelim. Dilber'i tanır mısınız? Tanı.
Sıdıka'nın görümcesi.
Sıdıka'nın büyük görümcesi.
Hı hı. Yani aslında e, aileden konuşan ilk kişi ayrıca. E, Dilber Çelik kardeşim diye bahsediyor kızınızdan. E, iddialar şu yöndeydi. Dilber daha sonra gitti, Sıdıka'nın evini temizledi. Aslında biz de Dilber Hanım'a bunu sorduk. Dilber Hanım diyor ki evet temizledim. Çünkü ben onun evine döneceğini düşünüyordum dedi. Ya size önce ben şunu anlatayım. Çünkü bugün size onunla ilgili görüşme tutanağından da bahsedeceğim rahmetli Sıdıka'nın. Sıdıka iyileştikten sonra Ahmetciğim fotoğraflarını ayarlar mısın? Hastanede çekilen görüntüler var. Bu kız bayağı gözünü açmış.
Açtı,
Açtı.
Yani açmış, e,
açtı. Su içti.
Konuştu.
konuşamamış ama gayet görüntüler, yani görüntülerde şey gözüküyor.
Su
Kendine
Her şeye aklı,
içti.
gelmiş.
Bakar mısınız?
her şeye aklı eriyordu.
Su içti, tatlı yedi.
Yani
Bak.
bu kız gözünü açıyor.
Açtı, bilinci yerindeydi.
Hatta heh. Peki ölüm sebebi ne?
Enfeksiyon, devamlı kan verildi.
Enfeksiyon.
Çok kan verildi çocuğuma. Enfeksiyondan kurtulamadı. Enfeksiyondan öldü. Gözünü açtıydı, konuşuyordu, dilini ben anlıyordum, sessiz konuşuyordu.
Hala, hala.
Evet.
Anne su ver, anne beni dönder.
Mehmet.
Ondan sonra
Mehmet diyordu.
Başka fotoğraf da var.
belinin falan ağrıdığını söylüyordu bana, belim ağrıdı, beni dönder diyordu. Sadece işte bu tarafından vurulduğunda bu kolu kalkmıyordu.
Elini bağlıyorduk.
Bir kolu kalkmıyordu sadece ama her yeri oynuyordu, her yeri hareketliydi.
Yani aslında iyileşme sürecine girilmiş.
Girilmiş.
Girildi, girildi.
Kafasının yarası bile kuruduydu.
Bakar mısınız gözü açık. Şimdi orada aynı hastanede annesine refakatçi kalan bir hanımefendiyle de konuştuk. Diyor ki kendi derdini anlatabilecek duruma gelmişti diyor.
Duruma geldiydi, geldiydi.
Gelmişti.
Ve
Şuradaki bakışlar dahi gayet canlı bir bakış.
Normal.
evet evet.
Yani kendini ifade etmekten aciz bir durumu yok.
Başka da vardı bana attığınız, onlar yok mu?
Zaten yemesini, hani
Evet.
Yani,
ağrısını e, ifade edebilecek, açlığını, tokluğunu, ağrısını ifade edebilecek bir durum
Müzik dinliyordu Müge Hanım.
Evet.
ifade ediyor ailesi.
ve işte tam da bu noktada polis gelip ifadesini alıyor. Şimdi size o ifadeyi okuyacağım. Ama öncesinde görümcesini bir e, dinleyelim.
Sıdıka Çelik'in pek çok soru işareti barındıran ölümüyle alakalı köyde konuşulanlardan biri de talihsiz kadın vurulduktan sonra görümcesinin evi temizlediğiydi.
O gün neler oldu? Siz nasıl aldınız bu haberi?
Benim Ilgın'da teyzem var. O bana telefon açtı. Gelininiz Sıdıka kendini vurmuş dedi. Ben öylelikle duy- duydum bu haberi. Yani onlardan kimse aramadı beni.
Anneniz babanız da mı haber vermedi?
Vermedi. Ben de babamı aradım. Sıdıka kendini mi vurdu dedim. Evet kızım dedi. Biz hastaneye gidiyoruz dedi. Götürüyoruz onu dedi.
Peki siz oraya yedi ay sonra neden gittiniz?
Yedi ay sonra işte babam buraya geldi. Evini dedi Sıdıka'nın dedi temizleyelim dedi. Daha o yoğun bakımdaydı. Ben kendim girdim banyosunu yıkadım. Ondan kere bulaşıklarını yıkadım. Başka da bir şeycik görmedim zaten ben orada.
Aylar sonra da olsa o kan lekeleri orada mıydı?
Orada duruyordu. Yerde kan vardı.
Duvarda da kan vardı. Bir de şofbenin üstünde vardı kan. Çamur mamır bir şeycik yoktu orada. Ben zaten onu o evine döner gelir diye temizledim o evi. Değilse ben niye temizleyeyim elin durduk yere evini?
Dilber Çelik'in hedef aldığı iki isim vardı. Biri Sıdıka Çelik'e ihanet eden kocasının hala ilişkisini sürdürdüğü kadındı. Diğeri ise babasının beraberlik yaşadığı Zahide adlı kişiydi.
Kardeşimin başına ne açtıysa o kadın açtı. O gece duyduk hepimiz Gamze'yi. Daha önceden bilmiyorduk biz Gamze'yi. Zayde'nin öpöz yeni.
İddia edildiği gibi Gamze Hanım'ı Ümit Bey'le tan
Aslında ee, nerede şey? Röportaj şeyi, kağıdı. Şimdi aslında hanımefendi de dertli. Yani Dilber Hanım da şöyle dertli. Şimdi Dilber Hanım'ın annesinin üzerine de babası başka bir kadın getiriyor. Bu Zahide denen kadını getiriyor.
Zahide.
Evet. Ve anlatacak, annesi bu yüzden felç geçiriyor kadın üzüntüden. Ee, hani diyor ya her şey Zahide'nin başının altından çıktı. Şimdi Zahide babasının annesinin üzerine getirdiği kadın. Aynı Zahide'nin yeğeni de işte erkek kardeşinin bizim rahmetli Sıdıka'nın üç çocuğun üzerine getirmek istediği ve daha sonra da getirdiği kadın. Yani o da diyor ki benim annemin de başını yedi. Sonra yeğeni de kardeşimin ve e, yani Ümit'in ve kardeşim dediği Sıdıka'nın e, Sıdıka'ya sebep oldu diyor.
Zahide. E, Müge Hanım.
Kardeşimin başına ne açtıysa o kadın açtı. O gece duyduk hepimiz Gamze'yi. Daha önceden bilmiyorduk biz Gamze'yi. Zayde'nin öpöz yeni.
İddia edildiği gibi Gamze Hanım'ı Ümit Bey'le tanıştıran Zahide Hanım mı?
Evet o. Zahide de iyi bir kadın değil. İyi bir kadın olsaydı altı çocuklu adama gidip karılık yapmazdı. Babam on beş günde yirmi günde bir gelirdi bu Zahide'nin yanına.
Anneniz de felç kalmış.
Annemin felç olması, öyle dilinin tutulması Zahide Hanım. Kıskançlık yüzünden bir günde heyeyleri getiriyordu her gün.
Annenizin Sıdıka Çelik'e bak senin kocan işe gidecekti İzmir'e ama gitmemiş dediği de doğru mu?
Annem, annem kendisi söylüyor, ben dedim diyor.
Anneniz nerede şu anda?
Bilmiyorum. Annemin ne telefonu var, ne adresi var, ne şeyi var. Yazın benim yanımda durdu. Ondan kere koydu gitti. Bir daha da haber havadis yok. Bu Zahide Hanım böyle yuva yıkmayı çok sever.
Zahide Hanım'ın sizin evliliğinize de müdahil olduğu, hatta kocanızla da bir ilişkisi olduğu iddia ediliyor.
Yalan söylüyorlar onu. Benim eşim alkol bağımlısı. yirmi dört saat evin içinde içki içmeyi sever. Ben de onu kabul etmediğim için ayrıldım be.
Babası ve kardeşinin sessizliğine, soruları yanıtsız bırakmalarına da tepkiliydi Dilber Çelik.
Sıdıka Çelik nasıl birisiydi? Nasıl bir evlilikleri var?
Sıdıka Çelik nasıl birisiydi size söyleyeyim mi? Sıdıka Çelik akşama kadar evde oturur, iş güç yapmayan birisiydi. Yani kocasıyla ilgilenen bir insan değildi. Bu ev yirmi dört saat pasaktan koksun, kalkıp da bir şey yapmazdı. Öyle birisiydi.
Sıdıka Çelik'in başına gelenlerin sebepleri bunlar mı? Sizin kardeşinizin hiç mi suçu yok?
Kardeşimin suçu yok demiyorum. Kardeşim karısının üstüne o kadını da getirmeseydi tamam bu olaylar olmazdı. O işte ne olduysa o kadını tanıdıktan sonra oldu. Daha ben ne babamı aradım, ne kardeşimi aradım, ne, ne oldu ne gitti diye sordum. Yani çıksınlar kendi şeylerini söylesinler. Biz suçsuzuz desinler. Müge Hanım'ın elinden ne geliyorsa onu yapsın. Haklıyı da haksızı da o ayırır.
Muhabirimiz Hüseyin Coşkun, Konya Akşehir'de rahmetli Sıdıka Çelik'in görümcesi ki ona kız kardeşim olarak hitap ediyor. Dilber Çelik'le beraber. Buyurun, siz bir şey söylemek istiyordunuz.
Ee, şimdi Müge Hanım, unuttum ne söyleyeceğimi.
Hı.
Ben söyleyeyim mi?
Ee, bu Zahide Akbaş e, Gamze'yi taksiyle Alanya'ya gönderen kişi bu arada olay günü.
Hı hı.
Olay günü taksiye bindirip gönderen kişi Zahide Akbaş.
Biliyoruz. Evet. Efendim hocam.
Ben söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Buradan Dilber Hanım'a sesleniyorum. Ee, Dilber, bak Sıdıka böyle böyle diyorsun ama Sıdıka'yı kötüleme.
Babana sordun.
Tamam kardeşini kayırabilirsin. Ben sana bir şey söylemiyorum ama bak gerçekleri söylemeni istiyorum.
Babana.
Senin de evlatların var. Sen babanla konuşmuşsun. Baba bu kız usluydu.
Baba.
Bu kız garipti.
Tek tek konuşsanız.
Bu kıza ne oldu? Niye böyle oldu dediğinde aman boş ver oraları kızım kapat niye dedi sana?
Barislik.
Neyi kapatmaya çalıştı?
Barislik.
Doğrularını söyle. Allah rızası için doğrularını söyle. Bak ben var ya burada ciğerim yanıyor. Sıdıka'nın hiç mi size iyiliği olmadı? Hiç mi elinden bir bardak su içmediniz? Baban neyi boş ver dedi sana? Kızım bu Sıdıka bu kadar düşman mıydı size? Ne yaptı Sıdıka size?
Ba
Sıdıka'nın ne pisliğini gördünüz?
Sen sordun Dilber. Baba, ee, bu kız sessiz bir kızdı. Elinden, kimin elinden iş çıktı dediğinde baban da bırak ulan yahu o meseleyi kapat kapat. Sana ne kimin elinden çıktı?
Neden boş ver dedi? Neden oraları karıştırma dedi?
Boş ver oraları kapat diye sana söylemedi mi baban Hakkı Çelik?
Peki biz cevap alalım.
Doğruları söyle.
Tamam. Günaydın Dilber Hanım.
Günaydın.
Evet buyurun.
Ne söyleyeceksiniz? Böyle bir konuşma geçti mi?
Hayır, babam öyle bir şey söylemedi, kapat bile demedi.
Nasıl
Ha.
Yalan söylüyor onlar.
söylememiş? Nasıl söylememiş sana?
Hayır, yalan söylemiyoruz biz.
Evet.
Gerçekleri söyle.
Söylemedi, yalan söylüyor onlar.
Bak Dilber, senin sen
Gerçekleri söyle.
Yalan söylüyor.
senden ayrı dört beş tane daha bacım var. Biz onların ismini söylemiyoruz da niye Dilber'le babası görüşme yapmış diyoruz?
İletime geçmiş diyoruz.
Ama babanla konuşan sensin.
Niye senin ismin geçiyor?
Baba.
Hayır, baba...
Baba tabancanın barisliği kimden çıktı?
Ben babamla ne konuşma yaptım ne bir şey ettim. Sadece...
Hayır Dilber, yalan söylüyorsun.
Hayır, hayır, yalan söylüyorlar.
Senin dört beş tane daha bacın var. E biz
Öyle bir kelime biz konuşmadık da geçmedi de.
nasıl konuşmuyorsun Dilber? Senin dört beş daha bacın var.
Dilber telefon konuşmaların çıkar. O zaman çıktığında sen ne diyeceksin? Ben değilim mi bu diyeceksin?
Baba, bu
Yapma Allah'ın aşkına.
Çıksın.
Allah'ını seversen bak.
Ben değilim, ben konuşmadım çünkü.
Ama bak Allah rızası için.
evdeki kızın ismi neydi?
Benim Sıdıkamın sana ne zararı oldu?
Ya bir şey söyleyeceğim. Aslında bu söyledikleri çok da mantıksız bir şey değil ki.
Yok, Nazar değil.
Siz evde yoksunuz.
Bunun bacısı.
Yalan.
Evde bir olay oluyor. Yani bunu babanıza, annenize ya da erkek kardeşinize sormanızdan daha doğal bir şey olamaz ki. Sormadınız mı? Ne oldu? Ya merak etmediniz mi? Eve gittiniz, temizlediniz, orada aile fertleri var. Yani aile çok da anormal bir şey demiyor ki. Baba ne oldu demediniz mi?
Bak mesela Özlem var.
Bir dakika dur.
Orada Gamze ile görüştükten sonra eve gelip kendini vurdu dediler. Başka da bir şeycik konuşmadık biz.
Tamam ama sen demedin mi niye vursun? Orada görüştükten sonra o niye vursun? Gamze o sırada neredeydi?
Ben Gamze'de Mamze'de bir şeycik de görmedim. Bir şeyde şey yapmadım ben. Sadece yedi ay sonra polis eşliğinde biz orayı temizledik. Biz kendi kafamızdan gidip ev temizlemedik.
Tamam ben ona da bir şey söylemiyorum yedi ay sonra gitmişsiniz. O mevzu da benim mevzum değil. Sadece gerçekten gidip aileden bir şey öğrenmediniz mi? Ne oldu diye.
Hayır, gidip öğrenmedim. Ben yani kendi sıkıntımdan, şeyimden gidip kimseden bir şey öğrenmedim.
Şimdi Dilber Hanım, Akşehir'de de Ilgın'da da e, konu komşuda, görgü tanıklarında şöyle bir şey var. Diyorlar ki e, Dilber Hanım bunun bir intihar olduğuna hiç inanmadı. Hatta bunu da sorguladı. Gitti babasına da sordu. Kim yaptı bu işi dedi diye. Bunu söyleyen, bu iddiayı dillendiren, o yüzden zaten geldik bunu sorduk. Çok kişi var. Ya bir kişi değil, iki kişi değil. Yani böyle bir konuşma geçti mi? yedi ay diyorsunuz. Hiç gidip konuşmadınız mı bu kıza ne oldu? Bu kız mesela siz e, Sıdıka Hanım'ın hiç silah eline aldığını gördünüz mü? Duydunuz mu?
Ben Sıdıka Hanım'la yirmi dört saat oturan bir insan değilim.
Tamam ama gelininiz sonuç itibariyle. Yani onun bir silah kullanması, silah kullanan birisi miydi? Silahı var mıydı?
Ben bilmiyorum.
Yani bu az önce söylediğim şey, yani şu şöyle bir ifade söylüyorlar. Bunu birkaç kişi dillendiriyor. Diyorlar ki e, burada bu olaya inanmayan e, aileden birisi vardı. O da Dilber Hanım'dı. E, vallahi Allah günah yazmasın, kimsenin e, günahına da girmem. Bak doğrudan tırnak içinde sizin tabiriniz şuymuş. Kimsenin günahına da girmem ama ben o kızın kendisini öldürdüğüne inanmıyorum demişsiniz. Bunu söyleyen çok kişi var. Onu soruyorum.
Yalan söylüyorlar.
Niye inandın mı peki Dilber'cim ya?
Yani ben hiç öyle bir şeye de girmedim de konuşmadım.
Dilber pardon inandın mı? Bak şimdi tamam bir tarafta kardeşin var anlıyorum ama yani inandın mı? Ben sana insan olarak soruyorum. Ben cevabın benim için.
Yani ablacığım ben orada olmadığım için nasıl bir hatada, suçta bulunayım ben?
Hayır şimdi orada olmak değil önemli.
Nasıl suçlanma yapayım?
Orada olmak
İnci ben görmediğim şeyin nasıl günahına mebalına gireyim?
ama orada olup olmamak ayrı, gözünle görmek ayrı, bir de bir düşünmek denen bir şey var ya, hani böyle bir yetimiz var. Yani sen inandın mı ona? Bakın ben şunu anlayamıyorum.
Kendini vurabileceğine.
Bak bunu hepinize soracağım. Şimdi bugün herhalde bağlanacakmış Gamze Hanım. Öyle diyor. Her gün ben yarın bağlanacağım diyor ama neden bağlanmadığını anlayamıyorum. Bence insan bağlanır ve bunlara cevap verir. Arkadaşlarımızla konuşuyor. Sonra yayın sırasında vazgeçiyor. Ne var ki korkacak bir şeyiniz, çekinecek bir şeyiniz yoksa siz de kendinize anlatırsınız. Hani beni keşfet, öne çıkart diye hashtagler yapmışsın ya oraya.
Söylesin ne gördü, ne geçirdi, ne yaşadığını söylesin. Ben
Tam işte bak keşfettik, öne çıkıyorsun işte. Paylaş şimdi gene fotoğraflarını, insanlar keşfeder. İnsan da kendi kendine beni keşfet der mi? Keşfet beni, öne çıkart beni. Niye biz seni keşfediyoruz, öne çıkartıyoruz? Hani hangi vasfında? Tamam işte bak şu anda var.
Hani gelmişsin bak üç çocuklu kadının evine. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.